Boğa burcu insanı ortak projelerinde ne bekler? Ortak projeler burada hem evlilik, çünkü işin içinde imza vardır, bir ortak projedir. Aynı zamanda iş kurmak, dolayısıyla birlikte çalışacağınız, örneğin avukat ya da danışmanlık alacağınız kişilerden ne beklersiniz anlamında kullanılmaktadır. Burada güvenebileceği, sır saklayabileceği, kendisini açabileceği, tutkulu, işinin uzmanı olan kişileri çok çok isteyecektir. Dolayısıyla ortak bir konuda biriyle birlikte hareket edecekse bu kişinin kendi eksiklerini kolayca sezebilecek, fark edebilecek enerjide olması Boğa burcunu çok mutlu edecektir. Biraz sessiz, durağan enerjiyi bekleyecektir karşısındaki insandan ama ona çok güvenmek de isteyecektir. Dolayısıyla ortak projelerde beklediği insan tipi onu anlayacak, sezgileri çok gelişmiş, çok kuvvetli, onun göremediği şeyleri, eksikleri vesaire kolay sezebilecek, sezgisi çok gelişmiş insanlarla bir arada olmak olacaktır.